Var mısın iddiaya? Ne dersin? Sınıfta hep yaptığım bir şeyi niye YouTube'a taşımayayım diye bir proje geliştirdim. Daha doğrusu bir sorun var köşesi için bir soru yazıyordum. Sonra fark ettim ki bu soru biraz zor olmuş. Yani hani sınıfta çözsem böyle iddiaya girebileceğim bir soru. Sınıfta böyle sorularda hep iddialı olarak yazarım. Çocuklardan bilen olursa ben tüm sınıfa çikolata ısmarlarım. Bilemezlerse onlardan iddiaya girenler kendi arkadaşlarına çikolata ısmarlar. Burada maksat biraz daha ortamı hareketlendirmek, çözmek için çocukların uğraşmasını sağlamaktır. E o zaman bunu neden YouTube'da yapmıyoruz? İddialı sorular yayınlayayım. Sadece size özel yazdığım ve gerçekten iddialı olan sorular. Ve bunun sonucu olarak da size bir hediye vereyim çözenlere, doğru olarak çözümünü yapanlara. Tabii ki bu hediyeyi postayla göndermek bütçemi çok sarsacağı için e-mail ile gönderebileceğim bir hediye olsun dedim. Ne istedim? Dedim ki beş deneme göndereyim P D F olarak. Hiç YouTube'da olmayan, hiçbir yere yazmadığım, tamamen bu seri için yazacağım. Sizin bulamayacağınız beş T Y T denemesi, tabii ki kimya denemesi yazıp bunu çözenlere yollayayım. Haftada bir bu köşeye yazalım, size bir hafta süre tanıyayım. Bir hafta içinde çözüp gönderen herkese hem buradan denemelerini göndereyim hem de çözüm videosunda şu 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 arkadaşlarımız doğru olarak çözdü diyeyim diye bir köşe. Hem bunu çözerken hem çözümünü izlerken konuya bakış açınız değişecek arkadaşlar. Hep söylüyorum, zor sorular çıkmaz ancak o zor soruyu çözerken verdiğin uğraş konuyu daha iyi kavramını sağlar. Çözemesen bile onu çözerken verdiğin uğraştan nerenin yanlış olduğunu çözüm videosunda anlarsın ve o konunun tamamı, o sorunun tamamı çıkmasa da o sorunun içindeki küçük bir kısmı çıktığında dersin ki ha bu böyleydi, bu böyleydi. Yani müfredat dışı bir şeyimiz yok. Müfredat dışı sorular sormuyoruz müfredatın içinde. Fakat sınavda hiç sorulmamış, sorulmasını hiç tahmin etmediğimiz derecede zor soruları buraya taşıyacağız. Size özel yazacağım. Tamamen benim zekamın ürünü ve burada da hani bilmiyorum, ben mütevazı bir insanımdır ama gerçekten bu konularda çok güzel sorular yazdığımı düşünüyorum. Sizden de görüşlerinizi merak ediyorum. O zaman özetliyoruz. Var mısın iddiaya serisi haftada bir yayınlanacak. Bir hafta sonra çözümünü yapacağım. Bu bir hafta içinde size çözüm süresi tanıyorum. Çözümünü doğru olarak çözüp doğru olarak yazıp bana ulaştıranlara beş denemelik P D F göndereceğim. Bunlar YouTube'da olmayan denemeler. İleride çözümünü yaparız veya çözümünü de çözemediğiniz yer olursa onları da size söyleriz. Onun çözümünü nasıl yapacağım onu bilmiyorum. O, o denemelerin cevap anahtarı olacak da çözümü konusunda size nasıl yardımcı olacağım? Bir şekilde yardımcı oluruz. Böyle bir serimiz. Peki nereden ulaşacaksınız? Burada videosunda her hafta duyuracağım. Sorumuz bu, çözün diye. Sorudan screenshot alıp çözebilirsiniz. Veya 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 internet sitesine girersiniz. Bakın girersiniz. YouTube'a Paraksilen Kimya yazdığınızda YouTube ne ya? Uf, Google'a Google'a, Google'a, Google'a hatta kimya P D F yazdığınızda hemen bakın birinci, ikinci, üçüncü sıranın birinde biz çıkarız. Girdiniz ana sayfaya bakın. Ana sayfada hatta doğrudan P D F'ye yayınlandı. Kimya Paraksilen'in ana sayfasına gidiyoruz. Ana sayfada bakın iddia diye bir tuşumuz var. Tıkladığında bu sayfa açılıyor. Bak burada P D F'miz var. İndir dediğinde P D F'yi indiriyorsun. Soru burada var. Soruyu biraz sonra ben sana anlatacağım ne demek istediğimi. Burada metin açık ama yine de ben sana anlatayım. Soruyu çözdüğümde bir hafta sonra bu buton aktif olacak, soru çözümünü YouTube'dan izleyebileceksin. Sorunun çözümünü de buradan mesaj gönderden gönderebilirsin. Bak mesaj gönder dediğinde sağ alt köşede bir buton açılıyor. Bak sağ alt köşede açıldı. Bunu ben biraz önce yazmıştım. Hemen sileyim. Bak burada şey var. Bir ataç işareti. Buna tıklayıp buradan resmi seçip istediğin resim hangi resimse veya P D F ise ne olarak yazdıysan bunu aç deyip aç dedikten sonra buradan mesajını yazıp veya sana isim soy isim e-posta izleyecek. Buraya ismini soy ismini yazıp bana gönderirsen bu mesajların bana ulaşacak. Bu mesajlardan tespit edeceğim doğru çözümü yapan, soruyu doğru olarak çözüp bana açıklayan kişilerin tamamına P D F olarak beş T Y T göndereceğim. Her hafta farklı denemeler, her hafta farklı denemeler göndereceğim. Piyasada olmayan denemeler olacak bunlar. Piyasada ulaşamayacağın denemeler olacak. Ve burada maksadımız bu P D F, bu denemeler değil. Bir hareket kazandıralım, biraz kafanızı karıştıralım. Biraz uğraşın, biraz soru çözümü yapın. Maksadımız da bu kampanyayı, bu, bu programı, bu ne oluyor artık bunun adı? Bu uygulamayı başlattık. Görüşlerinizi merak ediyorum. Mutlaka görüşlerinizi yazın. Bu köşe nasıl olacak sizce? Bu köşeyi biraz uğraşıp, biraz soruyu çözüp uğraşın. Doğrudan öğretmenlerinize sormayın. O beş denemeyi her türlü alırsınız, sıkıntı olmaz. Biraz uğraşın. İnanın ki o uğraşırken gösterdiğiniz çaba o beş denemeden daha kıymetli olacak. Samimiyet istiyorum bu yüzden. Gidip öğretmenlerinize çözdürmeden kendi çözümünüzü yapın. Öğretmenlerinize çözdürseniz de tabii ben bunu anlıyor olsam da yine o beş denemeye göndereceğim. Sıkıntı değil benim için. Yani hani o beş deneme sorun değil benim için ama ben anlıyorum inanın ki yani bir öğretmenin çözüm tarzıyla bir öğretmenin çözüm tarzı farklı. O yüzden samimi bir kitleye hitap ediyorum genelde. Bu yüzden bu samimiyeti burada da devam ettirmenizi diliyorum. Hadi o zaman var mısın iddiayanın bu haftaki sorusu. Evet, şöyle bir şeklimiz var. Sol tarafta beş V birim, sağ taraftaki her bölmenin hacmi V olmak üzere beş V'lik sağ tarafta bir kap var. Sol tarafta X gazı var, sağ tarafta serbest pistonun sol tarafında Y gazı var. Sağ tarafında Z gazı ve su, tabii ki suyun buharı var yazılmamış olsa da. M ve N muslukları var. X gazının basıncı üç atmosfer, Y gazının bir buçuk atmosfer, Z gazının basıncını bilmiyoruz, P atmosfer. Soru diyor ki suyun denge buhar basıncı sıfır virgül üç atmosfer. Önce Niğde musluğunu açıyorum.
Ve buraya T gazı ekliyorum. Nereye kadar? Piston A noktasına dengeye gelinceye kadar T gazı ekliyorum. T gazı ekledim, ekledim, ekledim. Piston A noktasında dengeye geldi. Musluğu kapattım. N musluğunu. Denge oluştu. Denge oluştuktan sonra M musluğunu açıyorum. Bak, piston A'da dengeye gelinceye kadar Niğde musluğu da Manisa musluğu da kapalıydı. Piston A'da dengeye geldikten sonra Manisa musluğunu açıyorum ve dengeye gelmesi için bir daha bekliyorum. Bütün buharlaşma yoğunlaşma dengeleri kurulduktan sonra en son durumda, yani M musluğu açık ve N tarafından da gaz ekledim. Bütün bu olaylar bittikten sonra X gazının, Y gazının, Z gazının, eklediğim T gazının basıncı ve suyun buhar basıncı ne olur? Bunları ayrı ayrı hesaplayıp bana göndermenizi istiyorum. Tüm olay sırasında tüm sıcaklıklar sabit, gazlar ideal, suyun buharlaşma yoğunlaşmasından kaynaklı hacim değişimi ihmal ediliyor. Suyun sadece o kaba yoğunlaştığını varsayıyorsunuz. Kabın dışına hiç su gitmediğini ve suyun hacminin değişmediğini varsayıyorsunuz. Bu sorumuz bu. Çözümünüzü merak ediyorum. Çözümü açıklamalı olarak, yani biri baktığında bir kimya öğretmeni tabii. Öğrenciyi açıklayacak şekilde uzun uzun değil. Yani hani sen işlemlerini sayfa sayfa böyle şey değil de, hani işlemler derken matematik işlemini değil de ne nereden geldi basitçe açıklarsan daha iyi anlayabilirim. Çözümü yapan arkadaşlarıma tümüne tümüne beş deneme göndereceğim ve isimlerini de videoda açıklayıp onları tebrik edeceğim. Zor bir sorudur. Zor bir sorudur, çıkmaz ama burada yaparken kısmi basınç kavramını öğrenirsin. Buhar basıncı kavramını öğrenirsin. Avogadro yasasına ilişkin bilgi sahibi olursun. Boyle yasasına ilişkin bilgi sahibi olursun. Gazın basıncıyla kabın basıncı arasındaki farkı öğrenirsin. Eklenen gazın içindeki gazın basıncının etkisini öğrenirsin. Yani bu soru sana pek çok şey öğretecek. Görüşlerini çok merak ediyorum. Köşe hakkındaki görüşlerini merakla bekliyorum. Mutlaka yorumunu istiyorum. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.